Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ekrem ve bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün Türk serverındayız ve bugün dediğim gibi Türk serverındayız. İlk bölümdeyiz. Bugünün son bölümündeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Burada tabelalar var. Warp listesi diyor. Warp isim yazın. Warp yazın. Ha, tabelaya tık. İlk olarak yardıma gidin. Ben okudum bu arada. Yardıma siz gidebilirsiniz. IP adresini, yani giriş adresini ben videonun sonunda vereceğim. Description'a yazabilirim ama description'a yazabilirim. Yine de siz buradan bakın yazamasam da. Ki yazamayacağım. Yazmayacağım yani. Siz buradan bakın. Göstereceğim ben size birazdan. Çıkınca, yani burada işim bitince. Önce biz nereye gidelim? Silah market var. Alet var. Alet markete gidebiliriz. Restoran var. O alet market. Merhaba. Şimdi bura ben şuradan bir Stonex, Woodex, Ironex, Goldex, Diamondex, Wood Pickaxe. Şuradan bir, yok ya, odunculuk mu yapsam? Bir dakika arkadaşlar. Şu buraya job join list miydi? Neyse. Job join yazıyoruz arkadaşlar buraya. Kendimize bir meslek yazacağız buraya. Ben oduncu olmak istiyorum arkadaşlar. Job join oduncu yazıyoruz. Ne oldu benimkine? Heh. Artık biz bir oduncu olduk arkadaşlar. Şimdi biz buradan bir bedava şeyler var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Stone Axe'ler var. Stone Axe alacağım ben bir tane. Tamam, iki tane aldık. O zaman şurada bir çöp diye bir şey vardı. Şurada çöp diye bir şey vardı. Neredesin çöp? Aha bak burada. Dediğim gibi adresini videonun sonunda vereceğim. Hemen şuradan bir Stone Axe alıyoruz. Şimdi Stone Axe'imiz oldu arkadaşlar. Şimdi ben bir de şuradan gidiyorum hemen. Zırh almayacağım. Alabilir miyim? Alayım dur şuradan. Var mıdır? Satıyorlar mıdır? Wood Shovel, Stone Shovel. Ha, Stone Shovel'ı bırak ya. Şimdi arkadaşlar, buraya şey yazıyoruz. Ben bir ortaya gideceğim. Ortaya gitmek için buraya /spawn yazıyoruz.
S nasıl yazılıyor diye spawn. Böyle mi yazıyordu? Yok. S nasıl yazılıyor diyor. Ha, böyleydi, tamam. Yanlış yazdım. Slash spawn yazıyoruz ve ortaya tekrar geri geliyoruz. Kendime gidip bir zırh alacağım. Alet market var, yapı market var, silah market var. Restoran var, kuyumcu var, askeri üs var. Ondan sonra arkadaşlar şimdi buradan biz bir zırhlar nerede satılır ki ya? Zırh, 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 zırh yok, zırh, zırh niye yok? Neyse biz de ham maddeye gidelim arkadaşlar. Ham maddeye gidince bir harita yüklenirse şuradan bir blok kıralım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi harita yüklendi. Buradan odun kırıyoruz ve odun kırdıkça bize para geliyor. Ve orada odun satma kısmı var. Oradan da odun satabilirim. Buradan hop odunlarımı topluyorum arkadaşlar. Odun toplamaca. Benim ilk başta 30 liram vardı. Bakın şimdi kaç liram var. Ben de tabii bu Job Join işini ilk kez yapıyorum. Buraya my money yazarsanız böyle yazılıyor. Paranızı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 120 liram oldu. Şu kadarcık şeyi kazmamla sadece. İşte gördüğünüz gibi bayağı para geliyor. Bunlarla kendimize zırh alacağız, silah alacağız. İlk alacağım şey benim bir tane diamond yani elmas balta olacak ki burayı hızlıca kazabileyim. Hemen şuradan biraz kazıyorum. Kaz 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 kaz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bunu bir seri yapacağım ama like'larınızı da bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Yani dediğim gibi bütün abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi IP adresini yani adresini videonun sonunda vereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya tekrar my money yazarsak my money 370 liramız oldu arkadaşlar. Biraz daha şey yapalım. Hemen şuradan odun kazalım. Yani güzel bir seri olacaktır diye düşünüyorum. Video bir 10 dakika olur en fazla. Çünkü daha fazla yapmak istemem. Zaten pek de zamanım yok. Müsait de pek değilim. Gördüğünüz gibi adamlar buradan bu kadar şey toplamış ve elmas zırhlı olmuş. Ve elmas baltaları var ve hala burada odun kazıyorlar. Yani yarın bir video değil, bir iki video gelecek. Belki 2-3 video falan gelir, bilmiyorum. Yani bilginiz olsun. Ondan sonra başka başka. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hop kazalım kazalım. Ondan sonra size başka bir şey daha göstereceğim. Yeterince bir odunum olsun.
Hop, 48, 49, 50, 52, 53. 53 tane. Şimdilik idare eder. Bir 64'lük kazalım, ben size bir şey göstereceğim. Ondan sonra yani onları göstereyim. İşte dediğim gibi meslekler var. Her kırışınıza para veriyor böyle odun. Yardım bölümünü de gösterebilirim videonun sonuna doğru. Başka kısımları da diğer bölümlerde göstereceğim şimdi. Biraz para kasmaya ve gelişmeye yönelik bir bölüm olacak bu. Bilginiz olsun. Ve gördüğünüz gibi bir 64'lük odunum oldu. Şunları da ben bir toplayayım. Bu arkadaş toplamasın. Bedava odun topluyor adam. Gelmiş. Sana hiç yakıştıramadım George. O benim odunum bir kere. Adam direkt benim odunuma saldırıyor ya. Neyse. Olsun. Sağlık olsun. Adamın olsun. Sorun değil. Şimdi ben burada ne yapacağım? Unuttum. Bunu kaldırmışlar mı? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gitti benim bir 64'lük, niye gitmedi? Koy. İnternetimden mi? Yo. İnternetten de değil. Demek ki arkadaşlar artık olmuyor. Eskiden burada bu 1.64'lüğü satabiliyorduk. Hala yok o. Aynen yok. Neyse. Olsun arkadaşlar. Şimdi biz bir spawn'a gidelim yani ortaya. Birkaç liramız olmuş ona bakalım. Bence bayağı olmuştur diye düşünüyorum. Yazalım. Ne yazacaktık ha? My money. Bakalım kaç liramız olmuş. 840 liramız olmuş arkadaşlar. Benim bildiğim elmas balta 850 liraydı. O nedenle biraz daha kazacağım. Şurayı da kazdığım zaman bitmiş olması lazım. 850 lira olmuş olması lazım. Eğer arkadaşlar elinize gelmiyor, ben böyle bir şey yapıp böyle şeyler oluyor bende çoğu zaman. Ben böyle odunun üstünde zıplıyorum ve odun bana geliyor. Heh. Ondan sonra şunu da üzerinde zıplayalım. Veya şöyle etrafında dolanırsınız işte. Kalsın ya. Üf. Zaten geldi. Ha bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi skinim artık Steve'ye döndü. Nedeni oyunu güncelledim. Gösteririm onu da videonun sonunda IP'yi verirken, yani adresi. Şimdi hemen burada my money yazıyoruz. Paramıza bakalım. Bayağı da para kazandırıyormuş yani bu odunculuk. Ben eskiden bu Job Join'i bilmiyordum. O kadarcık kazdım ve 940 liramız oldu arkadaşlar.
Ben de diyorum bunlar nasıl alıyorlar böyle elmas baltaları, hemen şeyleri. Meğer böyle alıyorlarmış ve ne kadar çok para oldukları için. Demek böyleymiş. Ben biraz siz yokken para kasma falan yapmayacağım. Her şeyi videoda yapacağım, bilginiz olsun. Ha, bazen hani böyle kendi kendime oynadığım olur. Yani o dediğim gibi ama video çekebiliyorsam çekerim. Çekemiyorsam kendim yaparım, bilginiz olsun. Hemen şimdi buradan nereye gidiyoruz derken evet, oynattı. Tekrar gireceğim. Bu arada da şöyle altında ben şey vereyim. Şu arkadaşlar, edit external dersem adresi bu arkadaşlar. Yazayım hemen. 130, siz de yazabilirsiniz. Nokta 180 nokta 201 nokta 237 arkadaşlar. Bu portu da değişik arkadaşlar. Söyleyeyim de yani sonra girmiyor. 514. Bu arkadaşlar, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Buna da videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdi ben gene girmeye çalışacağım. Giremiyorsam videoyu bitireceğim. Girebiliyorsam kalsın ki girebiliyorum. Ama şifrem gözükecek. Gözükecek. O konudan ne yapayım? Artık gözüküversin ya. Ne yapacak? Ne olacak ki? Login yazıyoruz arkadaşlar. Şifreniz neyse onu yazıyorsunuz. Zaten benim bu hesapta yani pek de önemli değil. Bir TR tamam. Evet arkadaşlar, başarıyla giriş yaptım diyor. Hemen ben buradan spawn bölgesine gidiyorum. Yani ilk doğduğumuz yere hemen buraya yazıyoruz. Spawn. Şimdi teleport diyor, spawn. Güzel. Video kaç dakika olmuş arkadaşlar? 10 dakika olmuş. Hemen başka bir balta alıp videoyu sonlandırıyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yapı market, alet market. Alet market miydi ya? Yoksa silah market miydi? Hangisiydi? Yapı market. Yapı market değilmiş. O zaman şurada bura olması lazım. Yok, buraya yardımmış. Ha, ben burayı da göstereyim. Burayı yardım arkadaşlar. Böyle bir yer. Burada tabelalar var. Siz okuyabilirsiniz girip de. Yani burada kuralları gösteriyor. Nasıl bir şey, para kazanacağınızı gösteriyor. Ne yapacağınızı gösteriyor. Evet, bizim yer buraydı. Aha, zırhlar da buradaymış arkadaşlar. Bir leather hat, bir leather göğüslük, bir bu, bir de bu. Heh. Gördüğünüz gibi full deri zırhımız oldu artık. Şimdi ben bir şey alayım. Burası zırh, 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 zırh. Şöyle bir şey yok mu ya? Sword, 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 chestplate, chestplate. Yok, burada değilmiş bizim istediğimiz yer, evet.
Burada değilmiş arkadaşlar. O zaman ben nere olduğunu az çok tahmin ediyorum. Bura olması lazım. Evet arkadaşlar, burayı bulduk. Şimdi Gold Axe var, Iron Axe var, Diamond Axe. O Diamond Axe 1000 liraymış. He, o zaman bir Iron Axe alalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 650 liram gitti. Ancak size göstereyim. Hemen buraya my money yazarsam. Gördüğünüz gibi 290 liram kaldı. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada şunu ben taş baltayı atayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir iron baltamız oldu. Bu zaten kırılmıyor. O nedenle bu bize yeter. Ben biraz para kasarım videodayken veya videoda değilken ve kendimize zırh alırız. Ondan sonra ev yaparız. Ada satın alırız. Yani arsa satın alırız. Arsaya evimizi yaparız. Yaparız da yaparız yani, çok yapılacak şey var. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın takip etmeyi unutmayın. Yarın illaki bir tane video gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.